Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Son dakika, A B D ateşle oynuyor. Türkiye'ye karşı yeni hedefleri. Değerli izleyenler, en son Dede Ağacı askeri üse çeviren A B D, şimdi de Çanakkale Boğazı'nı çevreleyen adalara göz dikti. Türk ve Rus etkinliğini bastırmak için harekete geçen A B D, Lozan'ı da ihlal ediyor. Pentagon'un yerleşmek istediği adalar Limni, Midilli, Semadirek ve Sikri. Özellikle Limni'nin hava operasyonlarında kullanılacağı belirtiliyor. Gayri askeri statüdeki bu adalarda sınırlı sayıda kolluk kuvveti dışında asker bulundurmak Lozan'ın ihlali anlamına da geliyor. Balkanlarla Akdeniz'e Ege'de varlık göstermek, Rusya ile Türkiye'yi baskılamak için Dede Ağaç'a üs kuran A B D, şimdi de adalara gözünü dikti. A B D'nin Ege'de gayri askeri statüde olan ancak Yunanistan tarafından silahlandırılan adaların bazıları için kullanım izni isteyeceği belirtiliyor. A B D, Türkiye sınırına kırk kilometre uzaklıktaki Dede Ağaç Limanı'nı genişleterek büyük askeri gemilerin yanaşabileceği üs haline getirmiş, Balkanlara bu üs üzerinden binlerce tank ve askeri araç sevk etmişti. A B D ile Yunanistan, Dede Ağaç'ın kullanımı konusundaki anlaşmanın süresini beş yıl daha uzatacak. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Ekim ayında Washington'a gideceği ifade ediliyor. Ancak daha önceki anlaşmalara ek olarak A B D, Ege'de bazı adaları da anlaşmaya dahil etmek istiyor. Pentagon'un Sikiri, Limni, Midilli ve Semadirek adalarını kullanma izni peşinde olduğu vurgulanıyor. A B D'nin özellikle Limni'yi hava operasyonlarında kullanmak istediği belirtiliyor. Pentagon'un kullanım hakkı istediği adalar, bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması'nda belirlenen gayri askeri statüde. Yani bu adalarda asayişi sağlayacak sınırlı sayıda kolluk kuvveti dışında asker bulundurulması, Lozan Antlaşması'nın ihlali anlamına geliyor. Antlaşmaya göre bu adalara asker ve silah yağan Yunanistan, sözlü ve yazılı olarak defalarca uyarılmıştı. Ayrıca iki bin yirmi Eylül ayından bu yana yayınlanan ondan fazla Navtex'te bu ihlallere dikkat çekilerek Limni, Midilli ve Semadirek'in de aralarında bulunduğu on iki adanın acilen silahsızlandırılması gerektiği ifade edilmişti.